Oğlum bu ne ya? Mustang'de Toyota falan var lan. Bu araba nasıl geçecekler diyecektim ama neyse boşver. Aha, tam arkamda. <laughs> Sen tam önümde. Oo. Oho. <laughs> Polisle bile gitti çektik ya. Hakikaten öyle şey olamaz. Hop. Şşt lan Lexus. Kafamı tutun lan ben de. Yani Sony ne yapıyorsun ya? He? Arkadan itiyor ben bine. Ondan sonra ben takımı kaybedecek. Ondan sonra bu geçecek. Çakal lan bu. Oha oha. Sony ne yapıyorsun adamım?
Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce, devam etmeden önce arkadaşlar, iki husus var. Bunu size konuşmak istiyorum. Birincisi biliyorsunuz ki geçen bir videoda, Valorant videosunda bayağı bir yorum aldım bu arada. O yorumlarda biliyorsunuz zaten görenler vardır. Oradaki bütün yorumlar, bu arada herkes haklı bu arada, onu da söylemekte fayda var. Yani biliyorum yani zaten Valorant'ı iyi oynamadığımı herkes biliyor zaten. Kardeşim de biliyor, ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz artık. Ama bundan dolayı yani bilmiyorum yani eğer ki kendimi geliştirirsem büyük ihtimalle oynayabilirim, tekrardan çekebilirim diye düşündüm. İnşallah bu işi yapabilirim yani Valorant'ı adam akıllı bir şekilde oynayabilirim ama şimdi diyelim biraz daha vaktim tercihim var. Ona kadar bir sürü online oyun oynayabilirsiniz. Battlefield'dır, Call of Duty'dir, Call of Duty Mobile daha doğrusu, PUBG Mobile. Zaten yakında PUBG Mobile video çekeceğiz arkadaşlar. Onu da belirteyim şimdiden. Hani bundan da ilerleyeceğiz. Among Us'ta olabilir. Ya da sizin istediğiniz başka oyunlar varsa onu da çekebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Hepsini şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Birincisi bu, ikincisi bu arada biliyorsunuz ki geçen GTA 5 videosunda demiştim. Yani ben Cheat Engine'da bir hile yapmıştım. Pay hilesini yapmıştım. Araba satıp işte efendim pay değiştirip şey yapıp polis geliyor bir saniye. <laughs> Ondan sonra işte efendim işte araba satıp paya yükseltip öyle satacağız falan vesaire, yani o öyle biliyorsunuz zaten. Şunu söylemek istiyorum. Ben bu olaydan sonra iyice bir ders aldım. Yani lütfen hiçbiriniz hile yapmayın. Ne para hilesi olsun ne de işte hangi bir hile olsun. Yani adam akıllı oynayın arkadaşlar. Adam akıllı hilesiz olan oynayın arkadaşlar. Yani hile ne gerek var zaten? Hile yaptığın zaman zaten insan çok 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 sıkılıyor. Çünkü oyunda hedeflediğin şeyi hemen alabiliyorsun. Öyle bir imkan olduğundan dolayı hileye. Bundan dolayı insan çok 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 sıkılıyor. Ben de sıkıldım.
Nedenini açıklayayım neden olduğunu. Geçen haftalarda arkadaşlar Rockstar Games bana mail attı. Dedi ki hacı biz senin hesabına sınırsız ban yaptırdık diyor. Ban yedin diyor. Sınırsız ban yedin dedi. Bu yüzden de <laughs> GTA Online oynayamıyorum ve GTA Online videosu gelmeyecek arkadaşlar. Ta GTA 5 yeniden satın alana kadar ve gelmeyecek online GTA 5 online videosu. Bu yüzden de size söylemek istiyorum. Sizin tavsiyem hiçbir oyunda GTA 5 olsun, yok işte efendim Call of Duty'de olsun, Battlefield'de olsun, Among Us olsun, sakın bir hile yapmayın. Adam akıllı oynayın arkadaşlar. Dürüstçe bir oynayın arkadaşlar. Benden söylemesi. Yani hiç de denemeyin. Yani denerseniz sonunda pişmanlık duyarsınız. Haberiniz olsun, şimdiden uyuyorum herkese. Evet, konuşamadım. Neyse, o zaman çok lafı uzatmadan arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Şimdi biz en son Blacklist 14'te kalmıştık Taz'la birlikte. Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Taz'la yarışmak için 4 tane yarış yapmamız lazım. 3 tane görev yapmamız lazım ve 50.000 bounty yapmamız gerekiyormuş efendim. Şimdi o zaman şurada en basitten zora doğru gidelim o zaman. Ben hep böyle yapıyorum bu arada. Evet. Evet, bayağı bir oynamamıştım Need for Speed ya. Allah. Hemen karşım çıktı ya araba. Bu arada uzun zamandır Need for Speed oynamamıştım ya. Videosunu bile çekmemiştim. Bazı sıkıntılar yaşadık falan vesaire. Biraz işte yoğunluktan dolayı. Evet. Şöyle ben bir geçeyim ya. Ben şöyle bir geçsem olmaz mı? Bir izin verirseniz geçeyim ben ya. Oo, wow, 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 man. Arkada şey oldu ya. Ne oldu ya orada? <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. Tıraş oldum eğer ki bir tuhaf geldiyse size. Yani ben tıraş olduktan sonra, hele sakal tıraşı olduktan sonra yani en fazla 5 ya da 6 yaş küçülmüş gibi oluyorum yani. Sanki öyle küçülmüş gibi hissediyorum yani kendimi. Sakal yok, bıyık yok, tamamen bir çocukmuşum gibi hissediyorum kendimi. Evet, neyse şöyle bir dönelim bakalım. Evet, hoppala.
Evet, şöyle bir dönelim. Hop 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 hop. Çok geç şey yaptım ya. Durdum. Çok geç durdum ya. Evet, tam hemen arkamdalar ya. Hemen bir yere çarptıysam ben yarışı kaybederim yani. O kesin. Evet. Ve <laughs> gayet güzel şey yaptık. Tabii. Bir İngilizce olmadığından dolayı maalesef çeviremiyoruz. Türkçe'de olsa Türkçe'den yapamadık. Neyse. <sighs> İkinci yarışta devam edelim. Abicim ben bu sonra kenardan geçsem olmaz mı ya? <laughs> İzin vermediler ya. Dur ya, ben geçeceğim şimdi bak. Oo. <laughs> Ya ne oldu lan öyle? Ha, şuradan bir geçeyim ben ya. Sağ olasın. İzin verdiğin için teşekkür ederim. <laughs> Evet. Şöyle hop hop. Hop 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 hop. Hemen hop. Hemen de bir şey olduk. Biraz nota bassak iyi olur. Hocam obo. Ya yarışın yarısına geldik ya. Herkes geçtiler bize. İşe yaramadı bu bak. Bu hiç yaramadı. Bir anda bir dikkatim dağıldı. Onu bir baktım çarpmışım. Ondan sonra bir baktık herkes geçmiş abi. Biraz dikkatli oynasam iyi olur. Evet şöyle bir. Hop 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 hop. Oğlum. Ne diyorsun gözünü seveyim sen ne yapıyorsun ya? Evet hadi hadi hadi. Ana finale gelmişsiniz, bitiricine gelmişsiniz ya. Ben de hiç fark etmemişim ya. Evet, geç abi geç geç. Şimdi dil gelip biraz zor olan, uzun olanlar daha doğrusu. Zor değil de. Şimdi hangisini yapalım? Şimdi yapalım. Ondan sonra Tullu'dan hangisini yapalım? Bence şu ikisini yapalım abi. İlk önce şunu mu bunu mu yapalım? En son kolay yapalım ya. Şimdi biz uzun olanı yapalım. Ne oluyor bir anda?
Evet. Hadi bakalım. Aha, Toyota Supra. Zaten Supra. Evet, İngilizcem sıfır ya. Sıfır derken hani birkaç şey bir şey biliyorum yani. Çok da bilmiyorum ama yani birkaç kelime bildiğim var. Zaten şurada İngilizce çalışmam. İngilizce. İngilizce. Evet, İngilizce çalışıyorum diyorlar. Kendimi geliştirmek için. Zaten herkesin şurada bir yabancı dil bilmesi lazım zaten abi. Yani hangi şey olsun, İngilizce olsun, Almanca olsun. Ama illaki bir İngilizce bilmek bir fayda var yani. Yani zaten İngilizce bildin mi iş var yani. Yani herhangi bir iş bulabilirsin yani. Evet, Toyota geçti bize. Oo, Toyota şey yaptı. Dengesini kaybetti ve maalesef <laughs> şey oldu. Efendim siz söylesem. Dengeni kaybetti, çarptı, evet. Bir türlü şey yapamadım, konuşamadım da. Evet. Abi ben şu yolu çok sevmiyorum ya. Yani gıcık oluyorum abi şu yola ya. Hadi. Oğlum şurada şu yol arabayı yavaşlatıyor ya. Adamı hasta ediyor ya. Aha geliyor. Kim geliyor? Toyota mı? Yok. Biraz şey yaptık. Evet, Toyota. Oğlum sen daha dengeni kaybetmiş, çarpmamış mıydın? Evet, hadi hadi. Hadi canım, hadi canım, hadi canım, hadi. İzin vermeyeceğiz, izin vermeyeceğiz geçmelerine. Oğlum ben şurayı sevmiyorum ya. Hakikaten sevmiyorum ya. Wow, wow. Az kalsın çarpıyorduk bak. Clio mu? Clio mu? Ne diyor bu arabanın adı? Şey, Clio da yolun ortasında, yanın ortasında. Gel bakayım buraya. Şimdi geçeceğim oğlum, geçeceğim. Bak nosum doluysa da hemen de basarım nosu, geçeyim seni hemen önüne. Zaten ben bu nosu acil durumlar için saklıyorum. Yani eğer ki bir şey olursa da tam da bitiş çizgisinde adam önümdeyse kullanıyorum ama değilse hiç kullanmıyorum. Zaten acil durumlar için zaten nos. Hani öyle her zaman basmak için değil yani. Evet. Sonunda Clio şey yaptı. Böyle dengesi kaybetti, düştü. Ben de kazandım yarışı. <laughs> Evet. Şimdi en kolayı kaldı. Hemen kısacık. Yani biz şey yapmamız gerek yok. Tanıtmana gerek yok. Yapamadım ya. Neyse.
Aslında şu yarış benim en sevdiğim yarış abi. Yani hiç kimse yok, sadece bir süre var. O süreye doğru geçebilirsen kazanıyorsun. Geç kaldığın zaman kaybediyorsun yarışı. O yüzden de en çok sevdiğim yarış bu. Bir de sadece bir turluk yarışı var. Onu da seviyorum. Ama en çok bunu seviyorum. Bir de şey var yani bu yarışta polisten yakalama olasılığı var. Yani bu polis hız yaptığından dolayı polisler hemen seni <laughs> bulup yakalayacak yani illaki. Gelecekler yani. Ama şimdi geleceğini sanmıyorum çünkü yarış bitti yani. Çok sıcak bir şeydi yani. Şimdi de polislere geldik ya, polisler. Hop hop, yavaş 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 yavaş. Ve bitti. Şimdi geri kaldı görevler, bir de bounty hallettik mi? Bitti olay. Şimdi ilk önce şunu bir yapalım abi. Fotoğraf olayı yapalım. Büyük ihtimal 90'dı ya bu. Evet. Evet. Öbürünü yapalım. Bu da 90 istiyormuş. Tamam. Evet. Hadi bakalım. İnşallah yaparız ama çünkü burası biraz zor ya. Yavaşlatıyor çünkü bu yollar. Nasıl gerek kalmadı. Evet. Mia. Yaz ilgili bir şeyler diyor. Ama anlayamıyoruz. Şimdi bize 1000 tane bounty yapmamızı istiyor. Bir de şu cash olayı var. 15 tane challenge bir şey yap, 15 puan yapacağız. Bundan da 3 tane polis gelmesini sağlayacağız. Tamam. O zaman abi buradan bir başlayalım. Hadi bakalım. Bismillah diyerek başladım o zaman.
Dispatch Charlie 8, 1096, as soon as I catch up the guy.
Evet, hemen de çarptık polise.
That's a 10-4.
Hadi ya polis ya.
I'm clearing units right now.
Hani bu kadar mı gücün? Var yani yeni nesil Need for Speed oyunları polisler acayip yani. Mesela Payback'teki polisler yani inanılmaz bir şey var yani. Adam polisler de hem hızlı hem de çok sağlam oluyorlar yani.
Mesela Need for Speed Heat de şey yaptık.
1075, as soon as I get by him, we're by. Stand by.
Bilal kardeşim oynuyordu. Daha doğrusu onun adı Bilal bu arada, onu da söyleyeyim.
This thing's getting away from me. Dispatch, I need a roadblock started.
Daha önce Heat oynuyordu abi.
That's going to be negative, Charlie 8.
Oyunu iki kez bitirdi abi ya.
510 requesting you stand by on that roadblock.
Adam iki kez bitirdi oyunu ya.
He's on his way to your location.
Ben saklıyorum kendi içerisinde. Need for Speed serisinde. Ne oldu lan?
I need that roadblock now.
Ha, bir anda bir şey oldu ama.
Suspect's gonna get away unless we jump on him fast. Come on.
Gel bakalım.
Yeah, 1050, I'm still...
Hoppa. O 3 tane oldu. 3 tane. Hoppala.
He's 180, 180, opposite way.
Büyük ihtimalle bunu yaptıktan sonra büyük ihtimalle polisin işi bitecek.
Just lost
Dur bakalım.
Sierra 13.
Evet, görevler de bitti. Ama polisler kaldı ya. Bize iştir ya bu. Dur bir saniye, bir saniye. Şimdi kurtulacağız onlardan. Hadi be. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Size güzel bir sürprizim var dostlarım. Hadi gelin bakalım. Gelsenize. Allah Allah. Bak sürprizi kaçıracaksınız ha. Alın bakalım. Alın size sürpriz. Beğendiniz mi? <laughs> O, beğenmişsiniz ya.
Dispatch, I'm down.
Bak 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 bak.
BCB, BCB, lost visual, stand by. I lost him.
Beğendiniz mi sürprizi bakalım?
That's kind of the area.
Ha? Beğenmişsiniz gibi görünüyor.
Members be advised, this suspect was last seen.
Gözünü seveyim sen benim neye vurdun ya? Bizi gördü ama ondan sonra şey oldu. Sakladım ama görmedi. Nasıl bir iştir ya, değil mi? Evet. Ve bakalım. Evet. Ama ilk önce abi bir şey yapalım. İlk önce bir arabanın şey yapmamız, dur bir saniye. Arabanın bir şeyi varsa bir işte efendim performans yapalım biraz. Eğer ki açık varsa, almadığımız bir şey varsa alalım da ne olur ne olmaz. Şöyle bir arabayı modifiye yapalım şimdi. Bakalım bunda bir şeyler var mı? Bunu almışız zaten. Tamam. Transmission aldık mı? Almışız. Tamam. Süspansiyon almış mıyız? Hayır. Süspansiyon alalım o zaman. Nitro aldık mı? Nitro almışız zaten, biliyoruz zaten. Ne şey yaptı baktım ki. Bunu kilitlemiş bunlar. Brakes. Bundan alalım o zaman. Supercharger. Açık değilmiş, tamam. Tamam, bu kadarmış. Tamam o zaman. Hazırız. Hadi bakalım. İki tane turlu yarış var. Tek turlu.
Polisler, polis. Hadi bakalım. Lexus vs Cobalt SS. Evet, ilk önce sen başladın ama yani çok iyi kalktın ama ben de seni geçerim dostum. Oo, wow, wow. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yalnız biraz sessiz olmam lazım ha. Çünkü gecenin kaçıncı <laughs> çekiyoruz? <laughs> Gecenin ikincisinde geçiyor. Şimdi bağırsam yani komşu kavga çıkar. Hakikaten biraz sessiz olmam lazım. Biraz sessiz olsam iyi olur. Zaten mikrofonumun yanındayım zaten. Ne bağırmama gerek yok. Gerçi kulaklık taktığımdan dolayı sesim çok kısık geliyormuş gibi şey olduğundan dolayı. Evet. Gel buraya, gel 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 gel. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Bir o baştaki şey ne yaptı öyle ya? Resmen yani ilk defa yaşıyorum ben bunu. İlk defa yapıyor yani. Tabi bot olduğundan dolayı. Bilgisayar kontrol ettiğinden dolayı. Bak bilgisayar da akıllı bilgisayarmış ya. <laughs> Az değilsin sen ya var ya. Ama sonunda ben geçtim. Hop. Az kalsın çarpıyorduk ha. Evet, salı kazandık. Oğlum. Evet. En baştaki şey yaptı ama yani bizi engelledi geçmemize. Ama sonunda ne oldu? Biz kazandık. Demek neymiş abicim? Duyuş yapacaksın. Duyuş bir şekilde kazanacaksın yarışı. Kaybetsen de kazansan da. Kazansan da. Evet. Sen. Evet şimdi bu yarışı bitirdik. İkinci yarışı geçelim bakalım. Evet, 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 evet. Hoppa. Evet, şöyle yavaş yavaş. Acele etmeden, acele etmeden. Böyle hızlı acele edersen kaybetme olasılığı yüksekti yani. Aniden bir çarpabilirsin. Belki dikkatin dağıtmış olabilir. Ya da arabanın dikkati kontrolü kaybedersin. Öyle bir sıkıntı da var.
Bak. <laughs> Bu dostumuz hızlı davrandı ve ondan sonra arabaya çarptı, değil mi? Evet. Devam devam. Evet, hadi bakalım, hadi hadi hadi. Evet, kazandık. Kazandık büyük ihtimalle, değil mi? Erken konuşmayalım. Bir bakıyoruz adam bizi geçmiş. <laughs> Bizi kaybettik. Yani o yüzden de çok konuşmuyorum ben. Evet. Ve kazandık. Evet. Evet. Blacklist 14'ü geçtik arkadaş. Congratulations. Adamdan iki tane markası kazandık. Şimdi bunu seçeceğiz. Şimdi araba mı yoksa para mı? Para geldi. Şimdi araba hangisidir? Gerçi arabayı almak da çok istemiyorum ama. Hadi biz bunu diyelim. Evet. Araba almadık. Zaten çok umurumda değil arabada. Asıl bu adamın arabasını almak lazım. Toyota Supra. Bunu alırsak daha iyi olur. Zaten bu arabanın arabası mükemmel yani. Rick. Dostum o Toyota'nın araba anahtarını alırız bak ha. Öf. Oğlum arabaya bak ya. Hakikaten güzel bir araba. İnşallah alırız bu arabanın arabanı ya. Kazanırız arabanın arabasını. İnşallah kazanırız bu yarışı. Evet, Mia geldi.
Ready to go. You're in. I want to show you something. I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops.
Evet, sanırım bu Roxport Police'in şeyleri, ne diyor onlar?
The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way.
Database'ler işte, data şeyleri büyük ihtimalle.
So make sure you keep track of your rap sheet.
Well, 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 what do we got here?
Aha, Razor geldi.
Nothing you're ever gonna get.
Lan arabamıza geri ver lan.
You're so sweet.
Bak bizim alanı geleceğiz ha.
You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck. And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you?
Çok konuşma, çok konuşma.
What, you gonna work this ride too?
<laughs> Mia, I don't know what your game is, but I'm gonna find out you can't ride this sucker's hype forever. And when he burns out, no more free rides. I know you like it.
Hı. Güzel yaptın ha.
Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up with you later.
Evet. Mia bize polisin database'lerini verdi. Evet. Geç buraya, geç geç abi geç. Şimdi ilk önce bir kapanış yapmadan şu arabanın şeylerini bir yapalım. Şimdi neler gelmiş neler. Şunlar gelmiş. Bakalım bunu bir alabiliyor muyuz bakalım.
Bunu yapmamızı istemiyorum ben. Şunu yapacağım ben. Evet. Başka bir şey yok. Peki performansta ne var? Engine'da bir şey gelmiş mi? Hayır. Transmission'da bir şeyler var mı? Tek tek bakalım da. Açılan varsa alalım. Masada bir açılma yok. Büyük ihtimal Tires, evet Tires açılmış. Alalım biz bunu. Bunu aldık, bir eksi aldık değil mi? Evet. Super Charger mi geldi? Evet, Super Charger. Charger nasıl okunuyorsa. Yanlış demek lazım. Evet, başka bir şey yok herhalde arabada. Bakalım ne kadar iyi oldu. Yani biraz bir gelişme var arabada. Neyse, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada bitiyoruz videomuzu. Artık bir sonraki videoda herhalde PUBG Mobile olacak diye düşünüyorum. <sighs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım güzel geçmiştir video. Güzel geçmiştir diye düşünüyorum yani burada. Artık bir sonraki videoda PUBG Mobile'de görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.